De köyün en yaşlısı NURULLAH GENCER amcamız. Nurullah amca, Allah sağlık ömür versin. Eşini kaybettin herhalde.
Evet.
Eşin kaç sene önce öldü?
30 sene
30 sene önce öldü. He. Sen yalnız yaşıyorsun.
Yalnız yaşıyorum, tek başıma.
Sen gençlik yılında ne iş yaptın köyde?
Ne iş yaptın mı?
He.
Anlattım ya, marangoz.
Sen bir daha anlat, bu çekim olmadı. Marangozluk yaptın. AHMETLER köyünde mi yaptın, çevre köylere de gittin mi?
Bu çevre köylerde, Demirci'nin içinde.
He.
Çalıştım. Selendi'nin köylerinde, Borlu'nun içinde, köylerinde.
Ev yaptın hep.
Evet, inşaatta.
İnşaat ustasısın.
Marangoz, ha.
Tamam. Enişberlik yaptın mı köyde?
Yaptım, rençberlik de yaptım.
Arpa buğday yetiştirdin.
Evet.
Öküzle düven sürdün mü?
Evet.
Öküzle düven sürdün mü, öküzle?
Öküzle sürdüm, öküzle.
Öküzle sürdün.
Ayağımda çarık.
Evet.
Elimde kara sapan, öküzle sürdüm.
He. Allah sağlık ömür versin Nurullah amca sana. Kendi kendini kavzayabiliyorsun, değil mi?
Evet. Şu anda hiçbir taraftan, evlatlardan filan yardım beklemiyorum. Kendimi kavzıyorum, Allah razı olsun.
Allah böyle de yaşamayı nasip etsin inşallah. Eve kendin gelip gidebiliyorsun.
Evet.
Aa, bu telefon niye böyle yapıyor ya?